Bakış Haber olarak bugün Elazığ halkına Suriyeliler memleketlerine dönüyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye soruyoruz. Suriyeliler memleketlerine dönüyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çoğu ülkemize alıştı. Doğduğundan beri burada olanlar da var ama gitmeleri iyi. Çoğu kalacak ama çoğunun gitmesi taraftarıyım. Alıştılar yani, bizim burada çalışan da var mesela. Gidecek misin diye soruyorum, hani gitmeyeceğim diyor ama bilmiyorum hani nasıl bir şey olacak. Çoğu gidiyor, çoğu burada.
Vallahi kurban keseceğim. Yemin ederim kurban keseceğim. Öyle seviniyorum. Ben davulcuyum. Normalde davul çalacağım.
Yani bence artık çok iyi oldu. Hem kendi ülkelerine kavuştular hem de bizim ülkemizden yani biraz daha rahata kavuşmak açısından çok daha iyi oldu bence. İki taraf için de daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Çok mutluyuz. Başka bir şey düşünmüyorum. Çok mutluyuz. Dönsünler artık memleketlerine. Yani bu kadar.
Biraz iyi oldu ama onlar açısından kötü. Çünkü sıfırdan başlayacaklar her şeye. Yani nasıl alışacaklar bilmiyoruz ama ülkelerine bir yandan gittikleri için seviniyorlardır. Hani kim olsa özler ülkesini. Burada sonuçta kaç senedir kalmışlar. Ama sıfırdan başlamaları kötü olmuş yani onlar için.
Ya dediğim gibi yani arkadaşın dediği gibi bir yerden gitmeleri bizim için iyi ama onlar için de kötü bir şey yani sıfırdan başlayacaklar her şeye. Yani uzun zamandır buradalar, burada doğup büyüyen çocuklar oldu mesela. Orayı bilmiyorlar, bilen de var, bilmeyen de var. Onlar için hani kötü olacak.
Ya bence olması gerektiğini yaptılar. Biraz geç kaldılar ama bence tabii ki çaresiz olanlar da vardı, kendini savunamayan ama şu an bence sorunlar kalktı. Olması gereken de odur. Gitmeleri en mantıklısı.
Yolları açık olsun, işleri güçleri rast gelsin. Ne söyleyeyim ki?
Gitmelerini iyi isteriz tabii ama yani gitsinler ya. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi iyi değil yani. En azından gitseler biraz ekonomi düzelir yani. Çok iyi olur yani. Gitmeler iyi oldu. Yani biz de seviniyoruz. Ya barış olsun, huzur gelsin, ülkemize de gelsin, onlara da gelsin. Bir sükunet gelsin, bir huzur gelsin yani inşallah. Ha, gitmelerini istiyoruz yani. Ha, ekonomi yönden de, maddi yönden de, ekonomi yönden de istiyoruz yani.